On yedi gelmedi. <laughs>
Dört lan benim de en sevdiğim numaralar biliyor musun?
Hangileri?
Ya sıfırla dokuz arası. Orayı komple kapatır öyle oynarım ben. Orta bölgeyi zaten çok nadir atar. A- aynen öyle orası.
Ben komşuları oynarım ben de.
Ha, komşular oynuyor.
dokuz, beş,
Şu parlama olmasaymış iyiymiş ya.
dokuz, beş, sıfır, on yedi komşularım. Başka yok. Bunları oynarım. Başka oynamam.
on dört. Oo iyiymiş.
On... Oynadım aslında ben iyi de aldım. Şimdi ufak oynadım.
Var mıydı üstünde?
Bu da yaptım altı yüz lira. altı yüz lira o da oldu. Çünkü zarar ettim çok. Dün
Ulan hep aynı bölgeye atıyor ha.
şey değil. Avansız atar ki kaçasın oradan.
Zarar var mı çok yoksa?
Ya yoktur, zararım yok. beştir bu. Yoksa on altı. <laughs> Zaten şeyde de öyle oynardık. Eski yerde.
Evet, eski çalıştığım yerde de öyle. Doğru. Ya vallahi kumar güzel bir şey ya. Yani insanların kanına girmeyeyim ama gerçekten bunun sürükleyici, sürükleyiciliği hiçbir şey de yok ya.
<laughs>
Vallahi dünyadaki bilinen bütün zevklerden daha güzel ya. Bu nasıl bir şeyse her dakika insan adrenalin mi salgı, salgılar ya.
En çok sevdiğim numaraydı.
Dünyanın en güzel şeyi ama dünyanın en kötü şeyi.
Bu tabii.
Vallahi bak dünyanın en güzel şeyi, bunun üzerine zevk tanımıyorum. Ama dünyanın en kötü şeyi de yani.
E tabii.
Limiti bildiğin sürece öyle oynayacaksın.
<laughs>
Limitini bileceksin. Nerede duracağını bilmen lazım.
Çekti mi?
Tabii tabii. Oyna süper. Hadi şansın bol olsun kardeşim diyeceğim ama yine kuruttuk yani seni maşallah.
Bir şey değil ya zaten ben öylesine kusurlu vardı. dokuz yüz yirmi yedi kazandım.
He.
altı yüz karda. yirmi yedi koydum oynadım öyle.
İyi o zaman hadi tamam şansın bol olsun.
Bir şey değil. <laughs>